Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bizim bir tanıdığımızın yakını öldü. Onun mevlütüne gideceğiz. Ve daha sonra saçlarımı balık sırtı öldürmek için kuaföre gideceğiz. Ondan sonra da babaannemle gideceğiz arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, deli gibi oldum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle giyindik. Şimdi hemen gidiyoruz. Mevlüt'te görüşürüz. Ben Mevlüt'te videoyu açamadım. Bir sürü insan vardı. Bir de hani insanların bir yakını ölmüş. Ayıp olurdu. Saçlarımı kuaförde ördürdük gördüğünüz gibi. Kardeşim babaannem bile almaya geldik. Şimdi arkadaşlar biz telefondan Roblox oynuyoruz. O zaman Roblox oynamaya devam edelim.
Gördüğünüz gibi.
Bizim Emre'ye aldığımız bir çakma telefon bu arkadaşlar. Yani okula gelip giderken kendisi kullansın diye. Babaannem evinde de içeride bir sürü misafirlerimiz var. Babaannem onlarla falan ilgileniyor. Çocuklar da vardı. Biz onlarla konuşmadık. Buraya geldik. Şimdi hemen
Gezdik. Çocuklar azıcık masum.
Emre. Evet Emre, babaannemle kalmak nasıl bir duygu? Bizi özledin mi? Özlemedin beni.
Özledim.
Hadi o zaman hemen Roblox oynamamıza ve akşam vlogumuza geçelim. Arkadaşlar biz uzun zamandır abla gelme.
Abla sensin.
Arkadaşlar ben uzun zamandır Roblox oynuyorum.
Benle gel. Gel benle.
Bir dakika ablacığım, sözümü kesme. Bilgisayar hesabım var gerçekten. Bu benim şimdi telefona, yani bu telefonu biz yeni aldık bana. iPhone 8. O yüzden böyle daha yeni yüklediğim için bu şekilde. Kardeşiminkini göstereyim.
Ben yeni kıyafet giydim.
Hadi o zaman oynayalım. Ben oyuna girişimi yapıyorum arkadaşlar. Kıyafetlerimi değiştirmişim. Emre yanıma gel ablacığım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Yanındayım.
Bu arada Emre'nin TikTok'u <laughs> var. Aklıma bir şey geldi. Favori yüzüm, kusura bakma. Elimi çek.
Sana ben bir şey gönderdim mi?
Allah Allah. Arkadaşlar birazdan içerideki çocukları da sinir...
Ben sana gönderiyorum ama.
Bir daha gönder. Arkadaşlar birazdan içerideki çocukları kışkırtmaya ay ne dersin Emre?
Sen benle gel bir.
Duru'nun çirkinliğine bak. Tövbe estağfurullah. Hadi arkadaşlar.
Kendine bisiklet al bence. Ben gidiyorum.
Arkadaşlar şu anda sinir krizi.
Beni takip ediyorsan et.
Adamı silah yaptık, bana gül çıkarıyor.
Eşek.
<laughs> Ne? Kamera ters tutuyorum şu an galiba. Şimdi arkadaşlar biz dışarı çıkacağız Emre ile. Telefonla da götüreceğim.
Sen bu musun? Şşt. Amcam bu mu?
Ne amcası? Nasıl baktın gözlerime, nasıl tuttun ellerimi.
Bak gönderdim.
Telefona mesaj geldi. <laughs> Görüntülü konuşacağız lan.
Dur seni arayacağım. Hemen arayacağım.
Emre. Aa!
Arıyorum seni.
Sıktıracağım bu çocuğun karnına bak. Göbeği.
Arıyorum.
Babaannem gelip o çocuklar her an bizi kötülüyor. Diyorlar ki ellerinde bir telefon diyorlar. Değil mi Emre? Niye bize böyle diyorlar? Arkadaşlar. Arama. Arkadaşlar Emre beni yine görüntülüyor. Gösterme.
Ya açsana.
Şu anda bir saat falan geçti. Hala misafirler var. Hiçbir değişiklik yok. Sadece Emre gitti falan. Şimdi biz Emre'ye mükemmel bir kışkırtma yapacağız. Bu arada bir saat, yarım saat 40 dakika falan. Şimdi benim burada birkaç eşyalarım var. Onlar nerede? Nereye koydun gibi şeyler söyleyeceğim. Benim telefonum nerede ya?
Şu
Arkadaşlar bakalım Emre onları sen mi aldın falan diyeceğim.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi ablama kışkırtma yapacağım. Benim şeylerimi sakladı. Ben de ona açısını alacağım. Şimdi burada videoyu durduruyorum. Sonra açacağım. Hadi bay.
Ben Emre'ye kışkırtma yapacağım. Beni dinlemiş. Sonra yanıma geldi. Abla ben de gördüm onun bana yapacağını. Kimse kimse kışkırtma yapmıyor. Bu böyle bir vlog olacak. Çünkü arkadaşlar yani belli oldu artık.
Sana dolunay,
Ne yapıyorsun oğlum sen?
dolunay, dolunay.
Buna da arkadaşlar bir telefon aldık. Sürekli telefon bakıyor ya. Burada videonun sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Çünkü ben okula gideceğim hazırlan. Emre bugün gelir gelmez dün akşamleyin babaannemgilden direkt yatmış. Benim odama yatmış. Emre'nin gelir gelmez kıyafetlerini bile çıkarmış, hemen pijamamı giymiş. Benim yatağıma yatmış. Ben de böyle bu ikinci olanı yatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Neyse öyle işte. Anne. Şimdi ben okula gidip hazırlanacağım arkadaşlar. O yüzden videoyu burada durduruyorum. Kardeşimle vlog çektik. Kardeşimle çok özlediğinizi söylüyorsunuz. Birkaç kişi DM'lerden söylemişti. Ben de hem o yüzden hem de kardeşim hemen gitmişken çekeyim dedim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.